Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugün bu yazmama yeni bir model hazırladım arkadaşlar. Şöyle üst kısmında 3 rengimi kullanacağım. Yazmanın içindeki renklere uygun. Şu ipimin maalesef numarası yok. Diğer iplerimin numaralarını vereyim hemen. Bu sarı ipimiz Altın Başak 41 numara. Pembe ipimiz de Altın Başak 465 numara. Yeşil ipim de Altın Başak 2 numara. Evet, hemen modelimi göstereyim. Şöyle arkadaşlar modelimiz. Burası sarma fıstık. Burası da normal bildiğimiz fıstık yaptım. Evet, bu alt sırası da şu şekilde arkadaşlar. Böyle sadece sarma fıstıktan oluşuyor. Ara çimeni de şöyle 8 tane yaptım. Arada 7 tane kalıyor. Bakalım 2, 4, 6. 2 tane daha yapacağım. Şurayı hemen tamamlıyorum. Nasıl başlamışsam size de o şekilde göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bu kısmı unutalım. Şöyle yeni başlıyormuş farz edelim. Tığıma bir kez doluyorum. Siz eğer ilk başladığınızda herhangi bir tığ battıya gireceksiniz. Ben şimdi bir tanesini bırakıyorum. İkinciye giriyorum. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. Üçlü trabzan yaptım. 3 tane zincir çekiyorum. Tığıma bir kez doladım. Şöyle yaptığım trabzanın önünden giriyorum. 3 seferde yukarı çıktım. Tığıma bir kez doladım. Aynı yerden girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. Tığıma bir kez doladım. Aynı yerden girip 3 seferde yukarı çıktım. Evet. Buraya 5 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Tekrar tığıma bir kez doladım. Bir tığ battı bırakıyorum. İkinciye giriyorum. 3 seferde yukarı çıkıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığıma bir kez doladım. Trabzan önünden girip önce bir, sonra 2, 2 çıktım. Tığıma bir kez doladım. Aynı yerden girdim. 3 seferde yukarı çıktım. Buraya da 5 tane trabzan yapıyoruz. Şöyle.
2, 4, 6, 8. Toplamda 8 tane çimen yaptık. Tığıma bir kez doluyorum yine. Bir tığ battı bırakıyorum. İkinci tığ battıma giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektik. Oyamızın tersini çeviriyoruz. Şu en baştaki trabzan arasından girip 8 zincirimizi buraya kapatıyoruz. Bir tane zincir çekerek şimdi düz tarafını çevirdim. Şu şekilde. Bu 8 zincirin içine girip sık iğne yapıyorum bir tane buraya. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığıma 2 kez doladım. Yuvaya tekrar giriyorum. Çift kat, çift kat, çift kat çektim. 2 tane zincir çekiyorum. Şöyle bu ikisinin arasından girip şöyle ilmek topluyorum. İlmeklerimiz boyutu bu şekilde, çok uzatmayalım. Bu birinci ilmeğim. Tekrar giriyorum. İlmek alıyorum. Tığıma bir kez doluyorum. İkinci ilmeğim. Tekrar girdim. İlmek aldım. Tığıma bir kez doladım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi burada 9 tane ilmek topladım. Bir de alt yuvaya girip orada ilmek alıyorum. Onunla beraber 10 tane ilmeğim oldu. Bu topladığım ilmeklerin içinden geçtim. Şöyle sık iğne ile kapattım. Tekrar tığıma iki kez doluyorum. Aynı yuvaya girip çift, çift kat, çift kat, çift kat çekiyorum. 2 zincir yine şöyle bu yaptığımız trabzan önünden girip yine aynı şekilde ilmek topluyoruz. Giriyorum, ilmek alıp tığıma bir kez doluyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir de yuvaya girip orada ilmek alıyorum. 10 oluyor onunla beraber. Sonra içinden geçtim. Şöyle kapattım. Yine tığıma iki kez doluyorum. Alt yuvaya girip çift kat, çift kat, çift kat çekiyorum. 2 tane zincir. Yaptığım trabzan önünden girip ilmek topluyorum yine. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir de yuvaya giriyorum. Orada ilmek alıyorum. 10 oluyor onunla beraber. Sonra içinden geçtim hepsinin. Şöyle kapattım.
Evet, 3 tanesini tamamladım. 2 tane daha yapacağım arkadaşlar. Onu da hemen kamera arkasında tamamlayıp dönüyorum. Evet, fıstıklarımı 5'e tamamladım arkadaşlar. Burada 5.yi yaptıktan sonra şöyle başlarken de 4 zincirle başlamıştık. Bitirirken de 4 tane zincir çekiyoruz. Alt yuvaya inip şöyle kapatıyoruz. Sonra şurada bir trabzan yapmıştık arkadaşlar. Onun içine giriyorum. Sık iğne ile 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığıma bir kez doladım. Aynı yerden girip üçlü trabzan yapıyorum. Tığıma bir kez doladım. Aynı yere girdim. 3 seferde yukarı çıkıyorum. Buraya da aynı 5 tane şöyle, yani şurada yaptığımız gibi 5 tane trabzan yaptık. Tığıma bir kez doluyorum. Bir tane atlıyorum. İkinci tığ battıma girip önce bir, sonra 2, 2 çektim. 3 tane zincir, tığıma bir kez doladım. Trabzanın önünden girip üçlü trabzanlar yapıyorum. 5 tane, 3, 4 ve 5. Evet, bu şekilde arkadaşlar alt kısmı. Şimdi hemen üst kısmına geçiyorum. Evet, şimdi sarı ipimle devam ediyorum. İpimi tığıma sabitledim. Şöyle arkadaşlar, şimdi bu yaptığımız fıstıklara başlarken şuralarda ikişerli zincirler çekmiştik. Orayı o zincirin altından giriyorum. Şöyle ipimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincir çektim. Şöyle orta parmağıma koydum. İlmeğimi hafif geniş tutuyorum. Bu zincirin altından girip ilmek aldım. Dibinde bir zincir çektim, uzattım. 2 tane ilmeğim oldu. Tekrar girdim, ilmek aldım. Dibinde bir zincir çektim. 3 ilmeğim oldu. Tekrar girdim, ilmek aldım. Dibinde bir zincir çektim. 2, 4. Bu ilmeklerimizi de şöyle, kameram yine bulanıklaştı. Bu ilmeklerimizi de şöyle işaret parmağımızla tutalım. Tekrar girdim, ilmek aldım. Dibinde bir zincir çektim, uzattım. 2, 4, 5.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17. 17 tane ilmek topladım. Tekrar ilmek alıyorum. Bu topladığım ilmeklerin içinden geçirdim. Şöyle tekrar aynı yere giriyorum. Fıstığımı kapatıyorum. Şöyle sıkıyorum. Kapattım. Şöyle elimizle düzeltelim. Şimdi hemen ikinci fıstığımın tepesine giriyorum. Sık iğne ile 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Aynı şekilde ilmeklerimi topluyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17. 17 ilmeğimi topladım yine. Tekrar ilmek alıyorum. Hepsinin içinden geçirdim. Aynı yere tekrar giriyorum. Fıstığımı orada kapatıyorum. Şöyle. Sonra diğer üçüncü fıstığımın şöyle tepesine sık iğne ile giriş yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. 3 tane kaldı zaten. 1, 2, 3 tane daha fıstık yapıp zaten şurada son fıstığı da yapıp ipimi orada koparıyorum. Hemen onu da yapıp size tamamlanmış halini göstereceğim. Evet, modelimi tamamladım arkadaşlar. Bitmiş hali bu şekilde. Çok güzel değişik bir model oldu arkadaşlar. Ara mesafe bu şekilde. 7 tane kaldı. 2, 4, 6, 7. Evet. 8 tane yapmıştık toplamda. Bir tanesi şu yuva kısmına gidiyor. Arada 7 tane kaldı. Evet, modelimiz bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar ve beğenip yaparsınız. Yapacak ve deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Eğer bu modelimi beğendiyseniz videomun hemen altındaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yorumlarınızı da eksik etmeyin arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için şimdiden çok çok teşekkür ediyorum.
Bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.